Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Ali abimizle birlikteyiz. Dubai Arm Wrestling Club'ın yıldızıdır kendisi.
Tabii.
Her yerde artık bir şeyimiz var, ayağımız var. Sizi de bir tanesiyle <laughs> tanıştırmak istedik. Ali abi nasıl oralar? Bize anlatır mısın? Biz Türkiye'deki insanlar olarak oraların ışığını bize bir sunar mısın biraz böyle?
Dubai güzel bir yer. Arm Wrestling Club'ı da iyi. Larry Wheels açtı. Oradaki bir şeyh sponsorluğunda. Bayağı 32 kişi varız. Antrenmana her gün, yani her hafta düzenli gelen yaklaşık 20 kişi var.
Çok iyi.
Çünkü Dubai Arm Wrestling Club'da Abu Dhabi'den gelenler, Şarja'dan gelenler, şeyden gelenler, Ajman'dan gelenler de oluyor. Bunlar uzak emirlikler. Sadece Dubai değil. Bayağı iyi. Larry var.
Bayağı kültür kargaşası ha.
İşte aynen süperstarlar geliyor.
Herkesten var.
Her milletten var.
Beraber antrenman yapıyoruz.
Geçen DHL ile antrenman yapmış
Aynen.
Başka
Ali abi.
Dave.
kimleri tuttun abi mesela? Tuttum dediğim hani ortada olmasa da. <laughs>
Devon'u tuttum zamanında. Dave'i tuttum. Dave Chaffee'yi. Alex Kurdecha. Hermes Gasparini. Gabi Vasconcelos. Larry Wheels'ı zaten her hafta. Coach Ray. Şey neydi o Brezilyalı böyle şeyi sallayan?
Barboza.
Evet.
Bortolado.
Bortolato.
Bortolado'yu tuttum.
Ha böyle aa yapan.
Aynen, aynen.
Onu mu tuttun?
Onu tuttum, aynen.
Ha doğru, onların hepsi oradaydı. Alex Kurdecha falan.
Ha, hepsi oradaydı.
Doğru, aynı dönem. Süper dönemler.
Bunların hepsi şeyde çok iyi zaten.
Abi çok iyi zamanda gitmişsin ama abi ya.
Evet, çok iyi zamanda gitmiş.
Ben normalde oradayım. Artık tatillere Türkiye'de. Türkiye'ye geziyorum.
Çok iyi ya.
Süper.
İnşallah belki bir gün biz de oralara bir uğrarız.
İnşallah. Bakalım.
Umarız.
Gelirsiniz canım, gelirsiniz.
Hayırlısı ki yani.
Bugün de beraber antrenman yapacağız arkadaşlar.
Evet.
İyi seyirler.
Benim hookunuzu deneyin. Bir de benim hookumu görün.
Abi.
Eskiden çöktüm. Bakalım şimdi çökmeyeyim hook'tan.
Hook mu? İlk zamanlarda Hook'ta seni aldığım bir günü hatırlıyorum, evet.
Evet. Tabii. Beni herkes alıyordu. Herkes yeniliyordum.
O zaman geliyorum.
Gel.
Güzel.
Çık.
Direkt el dönüyor zaten.
Yürüyor direkt adam baksana.
Yavaş yavaş gelsene abi. Çok iyi.
Açı.
Nasıl gelişme var değil mi?
<laughs> Yani abi. Şey yani o ilk hissettiğim fark orada dur.
Hook'um iyi iyi.
Hmm.
İlk hissettiğim fark mesela eriştiğimiz anda ilk bir tutuşuyoruz. Bir yerden sonra verdikten sonra o beton etkisi giriyor.
Aha.
Hani
Evet.
Evet.
o işte galiba artık tendonlar farklı bir
Sebebi ne biliyor musun?
Yıllanmakla alakalı bence
Orada iki
kademeye çıkmış.
hatta.
tane çok yakın arkadaşım var. Suriyeli doktor bunlar. Tamam mı? Dubai'de. İkisi de hook yapıyor. Dediler işte Ali sen hook yap, işte senin kolun kısa, parmakların kısa, sen hook'ta iyi olursun falan filan.
Allah. Parmaklar kısa olunca ne oluyormuş?
Yani şöyle top roll'da ben çok avantajlı değilim.
Ha oraya yönlendir diyor yani.
Tabii tabii kolum aynen.
Direkt parmak dezavantajını kapat. Ha bizim Salih'e dediğim gibi.
Aynen aynen kapat dediler.
Evet, mantıklı ama.
İşte başladık antrenmanlara falan.
Yani son 3 ayda sıfırdan %50'ye geldim yani.
Çok iyi abi.
Nasıl çalıştın abi peki mesela hook'u? Ben de mesela şu an hook'umu geliştirmeye çalışıyorum. Tam olarak aynı yoldayım yani.
Valla dostum şey olarak antrenman hiç yapmadım. Ağırlık antrenmanı masa, full masa.
Masa. Ve top roll'da atmadın. Hep hook girdi, hep hook girdi.
Kaç saat yaptın abi? Kaç ortalama bir saatin var mı yani? Kaç
Masa antrenmanı.
Hı hı.
saat yaptın aynen.
Valla ben masa antrenmanlarını 2 saat, 3 saat aralığında yapıyorum. Uzun sürüyor çünkü ben çok kişiyle yapıyorum genelde. Hani sizin gibi insanlar geliyor işte ne bileyim ben gidiyorum. O yüzden süre biraz uzuyor. 1 saat teke tek yaparım.
İdeal diyorsun.
Aynen.
Bizim de 2,5 saat falan sürüyor bu arada bizim idmanlarda.
Aynen. Ama siz 4-5 kişisiniz.
Kalabalığız. Aynen, daha bile fazla oluyor zaten. Yani bazen doymuyor, kollar doymuyor yani çok kişi döndüğü için.
Bazen çok daha fazlalaşabiliyor. Evet. Evet.
Ama geçen idman mesela süperdi. Açı çalıştık falan.
Tabii ya.
Senin hook'unu deneyeceğim.
Açı çalıştın sadece.
Ha, o da hook giriyor son zamanlarda ama çekişe yöneltiyoruz ya.
O da artık hookçu.
Aa, bir kıt güzel, bir kıt oturdu.
Evet. Aynen.
Burada da bir top rolcu oturuyor.
Ben değil mi?
Evet, seni de masalarda görürüz umarım.
İyi. İyisin.
Ha, ben mi çıkayım şimdi?
Eller Çık dostum. Benden geldi. Güzel.
Güzel.
Çok iyiydi.
Gel.
Çok iyiydi.
Oo. Biraz bu şekilde hızlı yorulacağım ama olsun.
Buraya da yaslanma. Hep görünme.
Heh.
Burada çıkıyor muyuz?
Açık yani. Dolduralım. Senin ön bilek zaten kocaman olmuş ya.
Evet. Yok abi.
Ağrıyor.
Yavaş yavaş çıkalım.
Teknik öğreniyorum ben de.
Döneceğiz zaten bunu.
Ağrıyor.
Hissettim bir kıt etti. Ama iyi bir şeyler oluyor. Bir pozitif bir şeyler oluyor belli yani.
Top roll dönüyorsun. Şey yapabiliriz.
Yani artık bir top rolcu var abi.
Aha tamam ya biz tamam biz strap evet. Diyorum ne eksik bende? Çantada vardı ya.
Sen hep bana dedin ya pronatör, pronatör, pronatör. Sonra Bilal abiyle yaptım, Berkay'la yaptım dedim ben ne yapayım, benim pronatör niye böyle ya?
Evet.
Dedim harbiden bir geliştirmek lazım. Direkt switch attım.
Ya birkaç tane kas var işte. Pronatör var, içe büküş var, riser var, hammer var.
Riser, ona da çok odaklandım, ona da çok odaklandım.
Basit şeyler yani.
Direkt o back pressure'a çok odaklandım abi. Maç başındaki back pressure'a.
Ha, hammer.
Evet.
Şey soracağım ya. Maç başlamadan biz de hani hazırız, setup'tayız. Biraz yükleme yapmak illegal mi?
WAF'ta illegal. Şeyine bağlı.
Ama yapıyorlar yine değil mi?
Yok WAF'ta yapamazsın.
WAF. Ha.
WL'de yaparsın.
WL'de zaten hiç maç neredeyse sen şeyle başlamıyor yani. Natural'de başlamıyor
Zaten.
Zaten Devonlar hep böyle yüklenip başlıyor.
gibi. Hep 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 hep.
Aynen. WL'de var. King of the Table'da var. Bir de Arms of War'da var galiba.
Çünkü biraz engelliyor ya. Karşı, yani çok avantaj yani bence o yükleme.
Yüklemek mi? Evet tabii canım.
Karşıdaki adam patlayamıyor ki yükleyince.
Zaten.
Tabii tabii.
Zaten.
Çık yavaş yavaş.
İşte
Çok garip oldu.
Çok iyi. Tırmanmaya çalış.
Evet, açı bak aynen.
Tırmanırken serçe çok iyi.
Çok iyi.
Onu deneme. Onu deneme.
Ben çok alıştım ona bu arada. Şu benim çok natürel oldu artık. Hiç acımıyor yani. Hiç.
Ben korkuyorum bir yapınca çünkü ben durduruyorum. Öyle çat humerus'a gidecek diye korkuyorum.
Yapıyor yapıyor ya şey.
Evet. Ben abi hep ona odaklandım biraz güçlensin diye. Sağ sağ ben de bir sağa çekişte istiyorum. Sen biraz yor da.
Nasıl istersen başla dostum. Ben sıkıntı yok benim için.
Bu kahveleri ne ara emdik biz lan bu kadar?
Hı.
Elmayı değil ne yapıyorsunuz ya? Siz de bilek güreşi yapın. Ali abi biz bir yoralım sonra sen top rolla hemen.
Ne hissetmiyorum Efe biliyor musun?
Zaten.
Serçeyi mi?
İçe büküş hissetmiyorum.
Şu an çünkü çok bükemiyorum zaten, biraz sızlıyor. Bir de eklemimiz biraz sakatlık var.
Alt tendonda şey mi var?
Aha.
İçe büküş hissetmiyorum. Rotasyonum iyi. Harbiden iyi rotasyonum. Yani şu şekilde şu kadar bükemiyorum bileğimi. Şu kadar bükebiliyorum.
Hmm.
Rotasyonum iyi fakat içe büküş hissetmiyorum.
İşte onu yapamıyorum, ağrıyor yani. Ama bir daha deneyeyim, bize zorlayayım bir daha.
Yani parmağın ucuna şuna odaklansana bir.
Sadece onlara mı?
Aynen sadece ona odaklan.
Mesela sen o pozisyon direkt parmağım oynadığın anda direkt açılıyor.
Hmm.
Hiç tutamıyorum yani.
Evet.
Eklemimde yani.
Evet.
Hissediyorum.
Onu şey yapabilirsin. Statik böyle bir tutamak bulup şu şekilde bekleyip böyle içeri doğru bükerek ya da statik bekleyerek.
Hı hı. Mesela evet, o stati yaptığımızdan beri çok iyiydi mesela. O stati yaptık, ondan sonra iyileşti yani.
Evet, o çok çok rehabilitatifti. Çok rehabilitatifti aynen.
Ki hafif de bir kilo değildi yani. 60 kiloyla falan yaptık böyle.
Evet. Aynen.
Hani iki elimize çektik en son, negatifte bırakıyorduk falan.
Double fat grip böyle kalın bir şey oluyor. Bayağı böyle tutup böyle hafif hafif böyle statik. Burası statik, burası aktif böyle. Güzel oluyor.
Tamam. Yavaş yavaş tamam. Evet.
Elimizdekileri alayım mı?
O egzersizlersiz hayatta açamam
Bitti mi kızlar? Alayım mı elimizdekileri?
Yok içiyoruz.
Susarsanız su şurada bu arada arkadaşlar.
Ya.
Kana susadım ki yani.
Yok. Kan.
Yok, kan evet. <laughs>
ben. Ah, çok iyi. Var ya bayağı iyi
İyi.
Adam zorlanmıyor, terlemedi bu arada.
hissettim.
İyi iyi.
<laughs>
Yok canım zorluyorsunuz. Bakma ben göstermiyorum. Zorluyorsunuz canım. Güçlüsünüz yani.
Teşekkür ederiz.
78 kiloyum abi. Olduğu kadar.
Sen hiç 78 durmuyorsun dostum ya.
İşte hayat.
Hiç cidden ya.
Lan benimle aynı kilo duruyorsun. Aramızda 10 kilo var.
Vallahi keşke olsam bir 85.
Gel.
Sen cidden...
Nerede o ya?
Yukarıdan geliyor.
Hı. Hı.
Aydın bunlar ne Aydın?
Ay küçük olmadım seni gel.
Çok ya.
Hı. Tamam.
Çok iyi.
Okey. Ya Ali abi strapsiz bu konuda hiçbir şey mümkün değil bence ya. Bilek çok güçlü.
Yavaştan gelsene abi sen de şimdi.
Bilekle mesafe var yani.
Ben çıkayım mı?
Yavaştan.
Nasıl abi? Düşük el, şey low end'de. İyi değil mi?
Low hand korkulacak bir şey ya. Hani ben de şurayı
Serçe açmada bir sıkıntım yok abi de devamı gelmiyor.
ha.
Serçeyi açıyorum onda da bir sıkıntı yok.
Low hand güzel. Ben de yani arada yaparım. Kolu çok uzunsa, benim kolum kısa. Başka şansım yok. Dikemem yani.
Aha.
Hani kolu benden böyle bir şu kadar uzun olan insanlar var.
Evet, dikey.
Normal kollu insanlar. Dikemem. O yüzden mecbur low hand yapıyorum. Rotasyonu abanıyorum.
Sen Dubai'ye gitmeden önce abi biz buraya gelirken ben bir tanesine dedim ya şu bileğim çok kötü oldu dedim.
Ha? Evet.
O abi işte bir iyileşti. Yani yok hiçbir açıda ağrımıyor artık bileğim. Hani çok rahat şöyle top roll atabiliyorum düşük bilekle.
Ha.
Benimki de katır kutur işte.
İşte geçecek o da.
İşte low hand için güzel bir hammer ve şey lazım.
Aha.
Çünkü adamın kolunu bu şekilde açıyoruz low hand'te.
Hı hı.
Yani aktarım
Serçe parmağına vuruyoruz ya.
burası çünkü direkt.
Aynen.
Evet.
İşte.
Sol. Sol benim daha ısınmadı bile.
Sol sende hep sol güçlü oluyor.
Sonra siz sol yapın. Ben solda sizi zorlayamayabilirim çünkü çok aşırı ağrıyor.
Ama fark etmez ya.
Sen şey yaparsın, sen yönlendirirsin.
Tamam.
Bekle.
Biz en son ne zaman yaptık antrenman? Pazar yaptık mı?
Pazar yaptık işte.
Pazar mı yaptık?
Evet, ben herhalde sol veremeyeceğim size.
Yavaş yavaş da yaparız abi istiyorsan.
Bir straps'ten deneyebiliriz.
Okey.
Strap nerede? Ha.
Normalde solum çok daha güçlü bu arada.
Dehşete düşmüş gibi izliyorsun bu arada. <laughs> Zeynep öyle mi izliyor? Böyle izliyor.
Solum normalde sağımdan %20 daha güçlü şu an. Niye bilmiyorum.
Dinlenik olduğu içindir o.
Değil mi? Bizim hayatımızın hikayesi çünkü değil mi?
Evet abi ben hani
<laughs>
İkisi aynı çalışıyor.
yok.
Masada da aynı.
Kesinlikle aynı şeyi kaldırabiliyorum. Ama işte bilmiyorum yani.
Ben aynı şeyi...
Sağda oynatamadığım adamı solda yeniyorum.
Evet hem mesela.
Ama sahada belki daha güçlü olduğu için olabilir mi o kişi?
İşte belki de artık orada
Ben artık çünkü onları yormaya başladım. Çünkü bu kadar fark olması benim için, senin için, hadi Ali abi için, Ali abi profesyonel seviyede yani orada bir şeyler olabilir de bizim için bence pek olamaz demek.
normal değil yani. Biz görünüyor muyuz? Sen görünüyor musun orada böyle?
Görünüyorum diye hesapladım.
Görünüyordur.
Umarım görünüyorumdur abi.
Geliyorum abi yavaştan.
Bakayım abi.
Hiç bakma.
Yok.
Görünüyorsun.
Anca mı?
<laughs> Yo no.
Buram aşırı ağrıyor.
Hani sol
Neresi tam olarak abi?
Alt tendonu,
kolun kadar, sol kolunda görünüyor yani.
Yani zorladıysan.
Ha.
direkt bak. Üstten dikiyorsun ya. Burası çok ağrıyor.
Hı hı. Hmm.
Sol hani
Şunu alalım şuradan abi.
Hook falan girelim abi daha rahat hissettirecekse seni.
olabilir. Gel, gel deneyelim.
Hook deneyelim.
Solda senin ağrı var ya belli aynen. Bilekte.
Çok ağrıyor. Hiç veremiyorum.
Bilek.
İşte şu bilekler çıkmasa nasıl iyi olur?
Benim de sol hook sıfır abi. Sıfır. Yani onlar da abi zorlar seni.
Arda nasıl hissettiriyor abi?
İyi. Çok çok gelişme var.
Arda değil mi?
Arda most improvement ya.
Sol sıfır. Böyle sol hook.
Gel.
Girin abi adama.
Hadi gel seri soluk. Seri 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 seri. Bütün her şeyini ver.
%100'e çık. Isınır.
Aniden %100'e çık. Aynen. Tut tut tut.
Ha.
Ah.
Güzel güzel.
Veremiyorum.
Yavaş yavaş sana rehabilitasyon olsun abi. Yavaş.
Sen git.
Çok iyi. Çok iyi.
Geç sol.
Sol sen mi yapacaksın?
Kötü mü sen?
Gel.
Ben yaparım da ben solda sadece top roll atarım. Tamam.
Yok öyle.
Tamam.
Bu mentaliteden çık.
Doğru bu arada.
Tamam.
Hayır.
Kanka hook'un tadını aldı ya ben. Bitti bu arada. Ben bir sürü hook yapacağım.
Daha da çek, daha da çek. Böyle şöyle kalsın kolun yani. Sıkıntı yok.
Dirseğini göbeğe değdir
Düşersin.
Sen bu arada asla verme çünkü ben değdirmeyeceğim.
kanka.
Geri geleceğim. Tekrar gideceğim, okey?
Olay şu abi, benim sol dirseğim biraz acıyor. Geçen haftalardan kalma. O yüzden o birazcık daha.
Okey.
Yoksa sağda sabaha kadar yaparım abi. Hiç sorun yok.
Bütün gücünü verme, %80 ver bana, okey?
Kanka biz ne kadar eğlendik az önce.
Sol göğsüm o kadar kötü ki. Mutsuz ki şu an.
Kıskanıyor değil mi?
Şunu bakar mısın?
Kıskanıyor değil mi?
Hani biraz daha omuz sokayım.
Kanka aynısını solda yapalım. Aynısını solda yapalım. Ya iyi açıda durdurmuyor hadi. Fotoğraf falan çok iyi alırsın orada. Ben geldim sana. Kıskandım. Hook'ta böyle hayvan gibi falan çıkarsın herkes. Arkadaşlar bugün de evet bilekler güreşti, mahvolduk.
Gördüğünüz gibi.
Bugün benim şahsi olarak çıkarttığım en önemli derslerden biri içe büküşe çok odaklanmak oldu arkadaşlar. Biraz hook'u özlemişim, onu fark ettim.
Evet arkadaşlar.
Evet.
<laughs> Todd Hutchings.
Evet.
Ay Todd Hutchings ne oğlum? Under the Table, Michael Todd'un.
Allah.
Bu iki Todd'u da karıştırıyorum hep.
Ha.
İşte espri yaptım da onu.
Top top.
Todzilla ama o işte.
Aynen.
Ya.
<laughs> Ne lan mal gibi bir şey içmiş gibi. Arkadaşlar kafa yapıcı bir idmandı, cidden sertti. Ali abi çok teşekkür ederiz her şey için. Ali abiyle biz başladık.
Gerek verdiğim bilgiler için abi, gerek antrenman için çok teşekkürler.
Aynen öyle.
En başından beri galiba biz birlikteydik. Hani Armbet'ten tanıştık Ali abiyle. İlk masaya burada değdik. Çoğu şeyi burada da öğrendik yani.
Hala da öğreniyoruz bu arada.
Hala da öğreniyoruz. Çok şanslıyız ki böyle hani mentorlarımız var yani.
Hala da öğreniyoruz.
Arkadaşlar çok güzel idman oldu. Bir şey denecek bir şey kaldı mı?
Bileklerin güreştiği bir gün dileriz.